Merhaba, Evimizde Tarih 133. bölümle yine karşınızdayız. Bir önceki bölümdeki bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Yani Balkan Savaşları'nın nedenlerinden bahsetmiştik. Balkan Savaşı'nın gidişatını anlatmıştık. Şimdi de Balkan Savaşı sonucuna gelelim. Savaş sonunda neler gerçekleşti? Bunlardan bahsedelim.
Şimdi tabii ki bir önceki bıraktığımız yerden devam edecek olursak aslında savaş süreci devam ediyor. Dolayısıyla ama tabii ki mağlubiyetler alınarak Osmanlı ordusu açısından devam ediyor. Ve bunun tabii ki iç kamuoyunda yarattığı olumsuz tepkiler de söz konusu. Kime yönelik olarak? Gazi Ahmet Muhtar Paşa hükümetine yönelik olarak. Daha çok da İttihatçılar tabii ki.
Tepki gösteriyor.
Hatta bir takım nümayişler, evet, Talat Paşa tabii ki İttihatçıların sivil kanadının lideridir. Bir takım nümayişler ve şimdi Edirne kuşatma altında Edirne'nin düşmesi söz konusu, Balkanlar, koskoca Kosova, Makedonya, işte Selanik elden gitmek üzere böyle bir şey var. Yani <clears throat> böyle bir kamuoyunda da bir infial var. Dolayısıyla bunlar tabii ki hükümetin beceriksizliğine de bağlanıyor. Onun üzerine Gazi Ahmet Muhtar Paşa hükümeti <clears throat> Büyük Kabine istifa etti 29 Ekim 1912'de.
Yani büyük kabine.
Yani burada aslında şunu da söylemek gerekir. Yani Balkan Savaşı'nın çıkışı aşamasında iktidarda İttihat ve Terakki yok. Daha çok İttihatçıların muhalifi olan bir kesim iktidarda. Ha şimdi
Yani Balkan Savaşları sırasında İttihat ve Terakki vardı şeklinde söylemlere üzerine mi söylüyorsun?
evet, genelde hep öyle. Yani bir şey olarak bakıldığı için yani 1908'den sonra sürekli bir İttihat Terakki iktidarı düşünüldüğü için halbuki ara ara böyle kesintiler var işte. Yani işte burada
Ama bunu söylediğin iyi oldu çünkü genelde hep İttihat ve Terakki'nin yönetiminde olduğu söylenir. Bu ayrımları yapmak en doğrusu.
Muhakkak. Yani şunu o zaman bir daha tekrarlamış olalım. Balkan Savaşı çıktığı sırada İttihat ve Terakki iktidarda değil.
Değil. Evet.
Evet, Büyük Kabine iktidarı var. O da işte bu gelen yoğun baskılar karşısında istifa etmek zorunda kaldı.
Çünkü ortada büyük bir başarısızlık var.
Tabii müthiş, yani beklenmeyen bir yenilgi, bir facia aslında. Ve yerine tabii Kamil Paşa bu defa hükümeti kurdu. Bu da gene İttihat Terakki aleyhtarlarından oluşan bir hükümettir. Gene Gabriel Norodikyan Dışişleri Bakanlığı görevine <clears throat> devam ediyor. Şimdi yeni kabine en azından ateşkes sağlayabilir miyiz şeklinde bir arayış içinde oldu. Ve bu arada da Bulgarlar Trakya'da ilerleme devam ediyorlar.
Başkent tehlikeye düşüyor.
Başkent tehlikeye düşüyor. İşte Çatalca'ya kadar da gelecekler nitekim. Diğer taraftan işte Yunanlar Makedonya'yı ele geçiriyorlar. Sırplar kuzeyden Kosova'yı ele geçiriyorlar.
Sürekli bir şey var. Bu arada direnen, evet, işte Yanya direniyor mesela.
Çok büyük bir kaos ortamı.
İşte Edirne direniyor. Orada Şükrü Paşa'nın destansı bir mücadelesi var Bulgarlara karşı.
Evet.
Ama genel anlamda ciddi başarısızlıklar. Dolayısıyla Kamil Paşa hükümeti ateşkes istiyor. Ve 3 Aralık 1912 tarihinde geçici diyebileceğimiz bir ateşkes imzalandı.
Evet.
Ve onun üzerine Londra'da bir konferans açıldı 13 Aralık'ta. Şimdi bu konferansta kimler var? Öncelikli olarak bundan sonra daha da işin içinde olacak olan büyük devletler. Yani 6 büyük devlet.
Hı hı.
İşte İngiltere, Fransa, Rusya, Almanya, Avusturya ve İtalya bu konferansta bulunuyorlar. Ve diğer taraftan da işte savaşan tarafların temsilcileri bu konferansta.
Şimdi bu altı büyük devlet gözlemci olarak mı orada yoksa direkt müdahil olarak mı orada?
Şimdi bir önceki çekimimizde söylediğimiz gibi aslında başlangıçta savaşan taraflar, yani kazanan taraf kim olursa olsun statüko değişmeyecek demişlerdi.
Değişmeyecek. Evet.
Şimdi tavırları farklılaşacak ve bu Londra konferansı süresince hep Balkan ülkeleri lehine kararlar alınmasını sağlayacaklar.
Değiştirecek. Evet.
Dolayısıyla bir taraf konumundalar aslında. Şimdi burada mesela bunun en belirleyici hususlardan biri, bir kere statüko değişmeyecek şeyini bir kenara bıraktılar. Osmanlı hükümeti üzerinde Edirne'yi Bulgarlara bırakın şeklinde baskı oluşturma başladılar. Yani şimdi orada <clears throat> her zamanki şeyleri, her zamanki tavırları, yani çok da şaşırtıcı değil.
Ne kadar ikiyüzlüler. Yani her zamanki şeyler, evet. Çok ikiyüzlüler.
Dolayısıyla şimdi bu defa Osmanlı kamuoyunda Edirne'nin elden gitmesi endişesi belirlemeye başladı. Ve İttihat Terakki bunun üzerine zaten bir taraftan da kamuoyuna mevcut hükümet aleyhinde bir propaganda mekanizması da işletiyor. Ve 23 Ocak'ta tarihe 23 Ocak 1913 tarihinde tarihe meşhur Babıali Baskını olarak geçmiş olayı hayata geçirdiler.
Hemen cümleni burada keseyim. Bizim daha önceki videolarımızda iki bölüm olarak çektiğimiz Babıali Baskını var. Arzu ederseniz o videoları da izleyerek gelişmeleri takip edebilirsiniz. Hepsini bir arada çünkü sığdıramayız. Babıali Baskını'ndan ayrıca bahsedemeyiz.
Evet, şimdi burada ne oldu? İttihat Terakki kadroları işte Enver Paşa, Cemal Paşa, Kara Kemal ve onun gibi birçok kişi Hükümet toplantısının olduğu bir sırada Babıali dediğimiz yer aslında Osmanlı Hükümet Merkezi, bugünkü İstanbul Vilayet Binası. Buraya bir baskın düzenlediler, silahlı bir baskın ve burada baskın neticesinde teferruata girmiyorum. Kamil Paşa silah zoruyla istifa ettirildi ve yerine tabii ki artık İttihatçılardan oluşacak Mahmut Şevket Paşa kabinesi kuruldu.
Evet.
Yani demek ki 23 Ocak'tan itibaren artık dizginler İttihat Terakki'nin elinde.
İttihat ve Terakki gündemde artık.
Dolayısıyla şimdi tabii ki Edirne'yi teslim etmek büyük bir prestij kaybı olacağı için Edirne'yi bırakamayız şeklinde yeni hükümet, İtilaf Büyük devletleri o şekilde beyanda bulunuyor. Onun üzerine zaten 3 Şubat 1913'ten itibaren tekrardan çatışmalar başlıyor. Bu arada işte Bulgarlar şeye gelmiş.
Mütareke bozulmuş oluyor o zaman.
Evet, geçici mütareke bozulmuş oldu. Bulgarlar Çatalca hattına kadar gelmişler. Diğer taraftan 9 Kasım 1912'de Selanik Yunanların eline geçmiş. Yani o tabii ki dolayısıyla sonrasında da gene savaş devam ediyor. Bu sefer daha çok belirli oranlarda işte Yanya'da direniyor, İşkodra'da direniyor, Edirne'de direniyor. Buralar üzerinde yoğunlaşma başlıyor. Ama netice itibariyle gidişat gene kötü olacaktır. Ve sonuçta 21 Şubat'ta Yanya düşecek. 26 Mart'ta Edirne düşecek. 22 Nisan'da İşkodra düşecek. Ve bu gelişmeler üzerine de bu defa mevcut hükümet ateşkes isteyecek. Çünkü gene bir başarısızlık var ortada. Ve diğer taraftan da zaten Londra Konferansı şeylerine, görüşmelerine devam ediyor. Ve bu çerçevede işte Edirne'de düştükten sonra aslında mevcut Mahmut Şevket Paşa hükümeti de büyük devletlerin alacağı kararı benimsemek durumunda kaldı.
Zorunda kalıyor ve Londra Konferansı sonucunda anlaşma imzalanıyor.
Evet, Londra Konferansı'nın sonucunda Londra Antlaşması imzalanacaktır. Birinci Balkan Savaşı'nın sona ermesini sağlayan bu 30 Mayıs 1913 tarihi itibariyle bu gerçekleşti. Ve büyük devletler daha önceki bütün öne sürmüş oldukları hususlardan vazgeçerek, yani statükonun değişmeyeceğiyle ilgili hepsini bir kenara bırakarak tamamıyla Balkan devletleri lehine kararlar çıkardılar bu şeyde, konferansta.
Kararlar aldılar. Yani sonuca baktığımızda Bulgaristan'ın Ege Denizi'ne kıyısı olacak.
İndiğini göreceğiz. Tabii ki indiğini göreceğiz.
Yani
Şimdi bu konferans tabii ülkelerin sınırlarını tam olarak belirlemedi ama belirli prensipler ortaya koydu. Şimdi buna göre bir kere Osmanlı Devleti Balkanlardan tamamıyla çekiliyor.
Yani şunu düşünecek olursak, savaşın öncesinde Balkan sınırları daha Adriyatik Denizi'ne kadar uzanan bir Osmanlı vardı. Bunun içinde işte Makedonya'sı vardı, işte Kosova, Manastır, Selanik vilayetleri, İşkodra, yani bugünkü Arnavutluk dahil olmak üzere sınırları şeye kadar, Dalmaçya kıyılarına kadar uzanan bir Osmanlı Devleti vardı.
Yanya.
Bütün bunların terk edip bırakmak zorunda kalacaktır. Bu Londra Konferansı kararlarına göre, evet.
Birinci Balkan Savaşı sonunda.
Ve bir hat çizilmiştir. Midye Enez hattı diye. Sonraki dönemlerde de zaman zaman gündeme gelecek. Yani Karadeniz kıyısında Midye'den Ege kıyısındaki Enez'e kadar olan bir hattın doğusuna artık Osmanlılar çekilmek zorunda.
Enez'e kadar. Batı'yı olduğu gibi kaybettik.
Batı olduğu gibi şeylere evet değişmeyecekti.
Güya statüko değişmeyecekti. Yani
Ama işte bütün Balkanlar bu dört ülkeye bırakıldı. Ama tabii ki şimdi onlar öteden beri hepsi Makedonya üzerinde hak iddia ettikleri için sonrasında kendi aralarında bir evet
kendi aralarında da Makedonya yüzünden çatışma çıkacak.
paylaşmayı beceremeyecekler ve dolayısıyla İkinci Balkan Savaşı çıkacak buradan. Ona tabii ki ayrıca değiniriz.
Onu ilerleyen günlerde çekimini yaparız.
Evet.
Peki şimdi Londra Konferansı'na göre Midye Enez çizgisi oluşturuldu.
Yani demek ki Londra Antlaşması, Midye hattı, evet ve Balkanlardan tasfiye oldu Osmanlı Devleti.
Ve bu hattın batısındaki toprakları olduğu gibi biz kaybettik ve başkent çok büyük tehlike altına girdi.
Evet. Tabii ki zaten Bulgar orduları da Çatalca'da bu şeyde. Ve tabii ki gene bu Londra Konferansı kararıyla bağımsız bir Arnavutluk kurulmuş oldu.
Kuruldu.
Onun sınırlarında gene büyük devletlerin kendilerinin belirlenmesi kararlaştırıldı.
Peki hiç Ege adalarından bahsetmedik. Aslında Uşi Antlaşması'yla geçici olarak İtalya'ya bırakılmıştı Yunanistan savaş sırasında elimizden almasın diye.
12 adalar, evet.
Peki daha bir sürü adalar var.
Şimdi ona da tabii ki evet, yani bu Londra Antlaşması'nda bu konulara da değinildiği için kısaca onun da üzerinde duracağım. Şimdi mesela Girit olayı var. Girit enteresan bir şekilde öteden beri zaten Yunanların hak iddia ettiği bir şeydir, adadır. Fakat Londra Konferansı kararlarıyla Girit 4 Balkan ülkesine bırakılmıştır. Yani tek başına Yunanistan'a bırakılmıyor. 4 Balkan ülkesine bırakılıyor. Bu enteresan bir şeydir. Çünkü aslında bugün üzerinde tartışılması gereken konulardan biri de budur. Yani Yunanistan Girit'in tamamına mı sahip yoksa 4 Balkan ülkesine mi ait? <clears throat>
Bu gündeme getirilebilir aslında. Hala bu anlaşma geçerliyse, bu anlaşmaya göre Girit dört ülke, Balkan ülkesine bırakıldıysa, değil mi? Bu gündeme gelirse belki de biz Bulgaristan'a, işte Sırbistan'a ve Karadağ'a istiyorsanız alabilirsiniz hala. Anlaşma geçerlidir mi demek istiyoruz?
Yani şöyle bir şey var. Aslında tabii ki bilahare bu ülkelerin Yunanistan lehine feragat ettiği şeklinde bir bazı hususlar söz konusu.
Hmm.
Ama bu Osmanlı Devleti'nin olmadığı bir ortamda veya Türkiye'nin olmadığı bir ortamda gerçekleştiği için taraf bir ülke Osmanlı, yani Türkiye bu konuda aslında Girit'in sadece Yunanistan'a verilmediğini, diğer Balkan ülkelerinin de burada hakkı olduğunu gündeme getirebilir tabii ki.
Yani biz mi hak iddia edebiliriz? Evet.
Çünkü bu Londra Antlaşması'nda bilahare Lozan Antlaşması yapılırken de hep Londra Adalar meselesinde buraya atıfta bulunulmuştur.
Hmm.
Dolayısıyla böyle bir, yani evet, böyle bir durum olduğunu parantez içinde belirtmiş olduk aslında.
Buna dayanılarak diyorsun yani.
Tabii esas olarak da gene bu Londra Antlaşması Ege Adaları ile ilgili olarak şunu yaptı. Tabii ki 12 adaya İtalyanlar işgalindeydi bu dönemde. Ve o işgal işte Uşi Antlaşması'yla İtalyanların elinde olmaya devam edecekti. Diğer Ege Adaları ile ilgili de şunu yaptı. Bu büyük devletler, altı büyük devlet, bu meselenin büyük devletlerin büyük elçilerinin görüşüleceği bir ortamda karara bağlanmasını gerektiriyor bu Londra Antlaşması'na göre.
Hı. Peki bunun da bir ismi vardı bu toplantının.
Bu Süfera Konferansı deniyor.
Süfera Konferansı.
Dolayısıyla bu süreçten sonra ne olacak? Bu büyük altı devletin şeyleri, sefirleri, yani büyükelçileri toplantılarına devam edecekler ve Ege Adaları konusunda bir karar verecekler. Bu süreç sonradan işleyecektir ve işte Ege Adaları'nın Yunanistan'a bırakılması aslında burada da tasarruf hakkının, yani kullanma hakkının Yunanistan'a bırakılması gibi bir süreç karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Ama bu tabii ki daha çok İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra bu şeyler, gelişmeler yaşanacak.
Anlatacak ne kadar çok şey var. <laughs>
Evet, yani işte ele aldığımız konular çerçevesinde İkinci Balkan Savaşı'na gelemedik bile ama tabii ki bundan sonra yapacağımız sohbetlerde İkinci Balkan Savaşı'na da değinelim.
Değinelim.
Ama Birinci Balkan Savaşı netice itibariyle ne yaptı? Türkler Balkanlardan tamamen tasfiye edilmiş oldular. Ve tabii ki orada yaşamakta olan milyonlarca insan da çok zor şartlar altında can havliyle kendini Anadolu'ya attılar.
Evet.
Bu arada büyük büyük katliamlar da gerçekleşti.
Göçler başladı. Türklere karşı.
Evet, bu da acı sonuçlardan biri. O yaşanan o acıları ayrıca ele almak gerekir tabii ki.
Hı hı. Hakikaten yani baktığımız zaman Birinci Balkan Savaşı sonucundaki ortaya çıkan tablo gerçekten çok korkunç bir, çok acı bir tablo.
Çok acı.
Burada işte Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Bulgaristan Ege Denizi'ne kadar geldi, indi.
İndi.
Başkent tehlikeye girdi.
Büyüdü. Yani bu birçok.
Bulgaristan'ın toprakları çok genişledi.
Evet.
Yunanistan, Karadağ, Sırbistan açısından baktığımızda da
Onlar da büyük toprak kazançları temin ettiler.
elde ettiler. Ama İkinci Balkan Savaşı'nda bu sefer hemen hemen bütün Balkan devletlerinin seferber olduğunu da göreceğiz, değil mi? Romanya'da gelecek, savaşa katılacak.
Evet, Romanya'da girecek. Tekrar onlar bir hesaplaşma içine girecekler.
Arnavutluk da katılacak. Hı hı.
Ve dolayısıyla İkinci Balkan Savaşı'nın ayrı bir safhası var.
Hı hı.
Ona da tabii ki bilahare değiniriz.
Değineceğiz. Aslında anlatacağımız çok fazla bilgi var ama sınırlı süre içerisinde bu kadarını size aktardık. Bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.